60'lı, 70'li, 80'li ve hatta 90'lı bireylerde güçlerini koruyan, güvenle hareket eden, merdivenleri kolayca tırmanan ve hayatı kendi şartlarında yaşayan gözlemlemek gerçekten etkileyici. Yaşlandıkça bacak gücünü ve hareketliliğini korumak sadece hayranlığı hak etmekle kalmaz. Aynı zamanda bağımsızlık ve genel refahın temel bir göstergesi olarak da hizmet eder. Ancak bunu başarmak sadece bir şans meselesi değildir. Güçlerini ileri yıllarda tutanlar genellikle bunu amaçlı yaşam yoluyla yaparlar. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimser, düzenli fiziksel aktiviteye katılırlar ve vücutlarının gerekli besinleri almasını sağlarlar. Zorluk, daha önceki zamanlara kıyasla kalitede önemli ölçüde azalmış olan gıda arzımızın mevcut durumunda yatmaktadır. Toprak tükenmesi ve modern tarım uygulamaları nedeniyle birçok hayati besin artık vücudumuz için yeterli miktarda eksiktir. Sonuç olarak daha fazla insan, özellikle yaşlılar, sağlığını desteklemek için takviyelere dönüşüyor. Takviyeleri kullanmak doğal olarak sorunlu olmasa da asıl endişe bu ürünlerin istenmeyen zararlara, bacak gücünü, dengeyi ve hareketliliği farkındalığınız olmadan hafifçe bozmasıdır. Bu video, yanlış kullanıldığında bacak gücünüzü önemli ölçüde zayıflatabilecek 5 yaygın vitamini vurgulayacaktır. Listedeki son öğe herkesin en büyük tehlikesini oluşturabilir. İlerlemeden önce sizi bu videoyu beğenmeye ve kanala abone olmaya davet ediyorum. Bu bilgi daha geniş bir kitleye ulaşır. Ancak çoğu zaman en çok etkilenen savunmasız, gerçekten ihtiyacı olan. Bu bireyler güçlerini ve bağımsızlıklarını olabildiğince uzun süre koruma şansını hak ediyorlar. Ancak bu farkındalığın altında gizlenmek gizli tehlikelerdir. Gölgeleri daha yakından inceleyelim. Birincisi D vitamini. D vitamini özellikle yaş üzerimize sürünürken güçlü kemikleri, kasları ve genel hareketi korumak için gereklidir. Kalsiyum emilimine yardımcı olur, bağışıklık savunmalarını destekler ve kas performansı için vazgeçilmezdir. Ama bacaklarımızı gizlice zayıflatan bu kadar temel bir şey bize nasıl dönüşebilir? Cevap karanlık bir gerçekte yatmaktadır. D vitamini diğer iki besin ile uyumlu olmalıdır. Vitamin K ve magnezyum. Bu müttefikler olmadan vücudunuzun kalsiyum düzenlemesi kaosa sarılır ve arterlerde, eklemlerde ve kaslarda tehlikeli birikintilere neden olur. Karanlık burada tutulur. Aşırı D vitamini, özellikle yeterli K2 ve magnezyum yokluğunda bacaklarda kramp, zayıflık, sertlik ve ağrı ortaya çıkarabilir. Bu dengesizlik belirtileri. Amerikan Klinik Beslenme Dergisi'ndeki bir rapor, D vitamini ve K seviyelerinin çarpık seviyelerinin arteriyel kalsifikasyona yol açabileceğini, alt ekstremitelerde kan akışını engelleyebileceği ve kas fonksiyonunu sakatlayabileceği konusunda uyarıyor.
Dikkat: uygun denge olmadan yüksek dozların uzun süreli tüketimi, günlük 4000 U tarafından toksisiteyi serbest bırakarak sağlığınız üzerinde korkunç bir gölge oluşturabilir. Vücudun mineral uyumu içindeki bu uğursuz dengesizlik sağlığınızı sessizce çözebilir. Acımasız zayıflık, ezici yorgunluk ve nöromüsküler fonksiyonda gölgeli bir düşüş olabilir. Kendinizi bu sürünen tehlikelerden korumak için D3 vitamininin K vitamininin hassas ve hassas bir oranının korunması optimal refah için hayati önem taşıması için en etkili yöntemin D vitamini ile desteklenmesi çok önemlidir. Önerilen oran D3 vitamininin 1000 U ila 10 mikrogram K vitaminidir. Bu da içinde gizlenen karanlığı atlamak için tasarlanmış bir kombinasyondur. D3 vitamininin 25 mikrogramına eşdeğer olan her 1000 U için daha fazla tanımlamak için 10 mikrogram K ile eşleştirilmelidir. 5000 U D3 vitamini gibi daha yüksek dozlarla karşılaştığında, bu dengesizliğin görünmeyen tehlikelerini önlemek için optimal 50 mikrogram K ile eşleştirilmelidir. Dahası D vitamini aktive eden ve kalsiyum aşırı yüklenmesini aktive eden hayati bir koruyucu olan magnezyum görmezden gelmeyin. Bu da sinsi bir hayalet gibi dokulara sessizce sızabilir. Kalsiyum, vitamin olmasa da kendi hain rolünü üstlenir. Genellikle yaşlanan kemikler için bir koruma olarak teşvik edilir. Ancak kalsiyum takviyelerinin aşırı kullanımı kurtuluştan daha fazla zarar verebilir. Karanlığı ortadan kaldırmak yerine besleyebilir. Görüşmeyen tehditler için yararlı görünebilecek şeyleri gizleyin. Yaşlanmanın gölgeli koridorlarında birçoğu kalsiyum ile takviyenin kemiklerini güçlendirebileceğine ve yıkıcı kırıkları ortadan kaldırabileceğine inanıyor. Yine de bu yanlış güvencenin altında gizlenmek daha karanlık bir gerçektir. Bu takviyeler, güçlendirmeyi amaçladıkları uzuvları zayıflatmak için uğursuz potansiyeline sahiptir. Diğer hayati besinlerle dikkatlice dengelenmezse düşme ve kırıkların tehlikesini arttırır. Kalsiyum sadece kemiklerinize zararsız bir çözüm gibi sürüklenmez. D vitamini, K2 vitamini ve magnezyumun haklı yerini bulmasını gerektirir. Bu koruyucular olmadan kalsiyum yumuşak dokulara sızabilir. Arterleri tıkayan, kasları sertleştiren ve acı çeken uzuvlarda kavrayan kramplara neden olabilir. British Medical Journal'da 2010'un ürpertici bir araştırması, D vitamini olmadan kalsiyumun kalp krizi riskini arttırdığını ortaya koydu. Amerikan Geriatri Derneği dergisinden daha yeni bir rapor, yüksek doz kalsiyumun kırıklara karşı çok az koruma sağladığını ve genellikle yaşlanan bedenleri zayıflattı. Hareketleri donuklaştı, güçlerinin karanlığa düştüğünü ortaya koydu. Hayati ders açıktır: kalsiyum alımı için yiyeceklere güvenin. Çünkü kötü niyetli yan etkilerine karşı koruyucu kontalar görevi gören diğer besinlerin varlığıyla kademeli olarak verilir. Bu gerçeği görmezden gelmek, kemiklerinizin yüzeyinin altında gizlenen görünmeyen tehlikeler tehdidini davet eder.
Karanlık, gölgeli yapraklı yeşillikler, zor susam tohumları, sardalyaları gizlenen derinlikleri, karanlıkta saklanan badem, sessiz bir arkadaş olarak tofu ve bok choy gibi düşük oksalate sebzeleri diyetinize entegre etmeyi düşünün. Bu kaynaklar vücudunuzun gizli bir şekilde erişebileceği bir biçimde kalsiyum sağlar ve tehlikeli birikme tehdidini azaltır. Yaşlı bireyler bir sağlık uzmanının rehberliğinde ve sadece yeterli ortak besinler tarafından desteklendiklerinde dikkatlice basmalı ve kalsiyum takviyelerini sınırlamalıdır. Bu uyarılara dikkat etmemesi, bacak gücünün yavaş bir şekilde erozyonuna yol açabilir, hareketliliğinizi yavaş yavaş sıyır ve sizi düşüşün gölgesinde savunmasız bırakabilir. Sahne arkasında çalışan sessiz bir yırtıcı olan A vitamini, görme, bağışıklık ve cilt bütünlüğü için gereklidir. Yine de aşırı bir tuzak gibi gizlenir. Bacaklarınızı içeriden zayıflatmakla tehdit eder. Trajik bir şekilde birçok yaşlı bu tehlikeye avlanır ve bilmeden gereğinden çok daha fazlasını tüketir. Bu nasıl olur? Rahatsız edici derecede basit. Çoklu takviyeler, multivitaminler, kemik sağlığı formülleri, bağışıklık güçlendiricileri hepsi üst üste binen dozlarda A vitamini içerir. Dikkatli bir muayenede çoğu zaman tehlikeyi fark etmeden, farkında olmadan yutma miktarının güvenli eşiğin çok ötesinde olduğunu ortaya koymaktadır. A vitamininin gerçek tehdidi, sizi korumak için istenen zararsız haplar içinde gizlenmiş olan bu sessiz taşmada yatar. Dikkatli olun, çünkü faydalı görünen şey bu gölgeler birleştiğinde tehlikeli hale gelebilir. Dikkatli analizden sonra, genellikle farkına varmadan, genellikle önerilen günlük miktardan çok daha fazla tükettiğiniz anlaşılır. A vitamini ile ilgili birinci endişe bu aşırı tüketim ile ilgilidir. A vitamini yağda çözünür olduğundan, C vitamini ve B vitaminleri gibi suda çözünen vitaminlerin aksine, vücudun fazla olduğunda kolayca ortadan kaldırabileceği, A vitamini vücutta kalma eğilimindedir. Karaciğer ve yağ dokularında birikir ve potansiyel olarak zaman içinde toksik seviyelere yol açar. Bu bacaklarınızı nasıl etkiler? Çalışmalar aşırı A vitamini alımının kasların ve kemiklerin bozulmasına, yorgunluğa, eklem ağrısına ve daha yüksek kırık riskine neden olabileceğini düşündürmektedir. New England Journal of Medicine'deki son bir makale, uzun süreli yüksek A vitamini alımının özellikle yaşlı yetişkinlerde daha düşük kemik mineral yoğunluğu ve daha fazla kırık riskiyle bağlantılı olduğunu vurguladı. Bu, zayıf bacak kaslarına ve düşme şansının artmasına neden olabilir. Yetişkinler için maksimum güvenli günlük alım, takviyeler ve müstahkem gıdalar gibi tüm kaynakları içeren 3000 mikrogram veya önceden oluşturulmuş A vitaminidir. A vitamini bitki bazlı beta karoten genellikle daha güvenlidir. Bununla birlikte takviyeler yoluyla aşırı tüketim hızlı birikmeye yol açabilir. Birden fazla vitamin alırken toplam girişi anlamak için etiketleri dikkatlice kontrol etmek önemlidir. Bilmeden çok fazla A vitamini tüketiyor olabilirsiniz.
Zamanla bu sessiz fazlalık bacak gücünüzü yavaşça zayıflatabilir, enerjinizi boşaltabilir ve bağımsızlığınızı azaltabilir. Bu da bir güvenlik açığı ve kayıp hissine yol açabilir. Antioksidan nitelikleri ve kalp sağlığı yararları ile ünlü E vitamini, birçok kişinin, özellikle yaşlıların göz ardı etme eğiliminde olduğu gizli riskleri de barındırıyor. E vitamininin uygunsuz veya aşırı alımı, kas gücünüzü ve canlılığınızı ustaca aşındırabilir, bu da sizi giderek daha kırılgan hissettirir. En rahatsız edici uyarı işareti genellikle DL alfa tokoferol olarak etiketlenmiş sentetik E vitamini takviyeleri tipik olarak daha ucuzdur ve birçok multivitaminde bulunur. Bununla birlikte araştırmalar bu sentetik formun vücut tarafından doğal E vitamini ile karşılaştırıldığında farklı işlendiğini ve endişeleri arttırdığını göstermektedir. Yüksek dozlarda sentetik E vitamini kas zayıflığı, yorgunluk ve tehlikeye atılmış nöromüsküler sağlık, yaşlı yetişkinler için yıkıcı olabilecek etkilerle bağlantılıdır. D-alfa tokoferol gibi doğal formlar bile fazla tüketilirse risksiz değildir. Yağda çözünen bir vitamin olarak zaman içinde vücutta E vitamini birikir ve çok fazla K vitamini hayati fonksiyonlarına müdahale edebilir, aşırı kan incelmesine neden olabilir ve kas ve sinir sağlığına zarar verebilir. Çalışmalar yüksek dozların, özellikle günde 400'den fazla U'dan fazla almanın, mortalite riskini artırabileceğini ve kas performansını kötüleştirebileceğini ve yaşlandıkça birçoğunun giderek daha fazla tükenmiş ve savunmasız olduğunu düşündürmektedir. Dengeyi bulmak ve kısıtlamayı uygulamak çok önemlidir. Ancak sürekli düşüş tehdidi, sağlığımızın ne kadar kırılgan olabileceğini hatırlatır. Yaşlı yetişkinlerin, yetişkinler için yaklaşık 15 mg veya 22.4 U E vitamini alımını öneren diyet kılavuzlarına bağlı kalmaları önerilir. Bu toplam hem gıda kaynaklarından hem de takviyelerin birleşik miktarı içerir. E vitamini elde etmenin en etkili yolu nedir? Sadece yüksek doz takviyelere güvenmek yerine Whole Foods'tan daha güçlü ve koruyucu E vitamini kaynağı olan tokotrienollerin kaynakları çok önemlidir. Tokotrienoller kırmızı palmiye yağı, pirinç kepeği yağı, annatto ve çeşitli fındık ve tohumlarda bol miktarda bulunur. Yüksek tokoferol seviyeleriyle ilişkili riskler olmadan antioksidan faydalar sağlarlar. Diyetiniz zaten sağlıklı yağlar, fındık, tohum ve bitki yağları gibi besin açısından zengin gıdalar içeriyorsa, E vitamini takviyesi almak gereksiz olabilir. Bununla birlikte takviye etmeyi seçerseniz karışık bir tokotrienol formülasyonu tercih edin ve alımınızı güvenli, orta düzeyde tutun. Sağlığınızı koruma çabalarının zaman içinde hareketliliğinizi yanlışlıkla bozmamasını sağlamak önemlidir.
Ek olarak, baltı vitamini çok sayıda bedensel süreç için gerekli hayati bir besindir. Baltı vitamini, biyolojimizin gölgesinde uğursuz bir rol oynar, protein parçalanması, bilişsel bozulma ve nörotransmitterlerin uğursuz üretimini gizlice yönlendirir. Bu vitaminin yeterli seviyelerini sağlamak genel sağlığınız ve canlılığınız için çok önemlidir. Ancak yüzeyin altında özellikle bacaklarla ilgili tehlike gizlenir. Birçoğu bu gizlenen tehdidin farkında değil. Odak noktamız sinir fonksiyonu, kırmızı kan hücresi oluşumu ve beyin sağlığı için gerekli bir element olan baltı vitaminidir. Özünde baltı vitamininin doğal olarak zararlı olmadığını anlamak çok önemlidir. Hayati bir rol oynar. Sinir aktivitesi ve zihinsel sağlık koruyucusu. Ancak özellikle takviyeler yoluyla aşırı miktarlar getirildiğinde gölgeler uzar. 50 yaşın üzerinde olanlar için önerilen günlük alım yaklaşık 1,5 ila 1,7 mc'dir. Bu da güvenli sınırlar içinde yer alan mütevazı bir miktardır. Yine de herhangi bir mağazada doz başına 50, 100 hatta 500 mg baltı ile övünen haplar bulacaksınız. Astronomik bir fazlalık, vücudun gerçekte ihtiyaç duyduğu şeyin üzerinde binlerce yüzde. Riskler hafifçe reddedilmemelidir. Baltı vitamini suda çözünür olsa da yüksek dozlarda kovulmayı reddeder ve sessizce birikebilir ve toksik etkilere yol açabilir. Çalışmalar bizi uyarılarla rahatsız ediyor. Yüksek dozların uzun süreli kullanımı, günde 500 mg'lık kederli sinir hasarına neden olabilir. Bu hasar hangi formu alıyor? Uçurum, uyuşma ve yanma hissi, ayaklardan ve bacakların arasından sürünen, uzuvlarınızda kavrayan hayalet parmak parmakları, felç ve çürümeye yaklaşmakta olan bir inişin fısıldayarak başlar. Adressiz bırakılırsa bu sorunlar kas zayıflığına, zayıf koordinasyona ve yürüme zorluğuna yol açabilir. Yaşlı yetişkinler için bu, güvenli bir şekilde durma, merdivenlere tırmanma veya bağımsız olarak hareket etme yeteneği anlamına gelebilir. Yakın tarihte bir nöroloji çalışması, yüksek doz baltı takviyelerinin uzun süreli kullanımının bacak fonksiyonunu ve hareketliliğini ciddi şekilde engelleyen bir sinir bozukluğu olan duyusal nöropatiye neden olabileceğini göstermiştir. En rahatsız edici kısım, bu semptomların takviyeleri durdurduktan sonra bile devam edebilmesi ve etkilenenlerin hayal kırıklığına ve umutsuzluğuna katkıda bulunabilmesidir. Multivitaminler, B kompleksi, enerji güçlendiricileri veya ruh halini artıran takviyeler alırken toplam baltı alımınızı izlemek çok önemlidir. Birçok kişi bilmeden yüksek baltı seviyelerine sahip birden fazla ürün tüketir ve suda çözünür doğasının onu zararsız hale getirdiğine güvenir. Ne yazık ki sinir ve bacak sağlığı için durum böyle değildir. Muz, nohut, somon ve patates gibi doğal gıda kaynaklarından baltı almaya öncelik verin. Takviye gerekliyse bir sağlık hizmeti sağlayıcısı tarafından aksi belirtilmedikçe dozları 10 ila 20 mg güvenli bir aralığın içinde tutun. Dahası aşırı baltının ciddi sonuçları olabileceğinden Bu seviyeler konusunda dikkatli olmak çok önemlidir. Unutmayın, baltı alımınızın güvenli sınırlar içinde kalmasını sağlamak, bağımsızlığınızı ve refahınızı korumak için gereklidir ve bunu ihmal etmek kalp kırıcı mücadelelere yol açabilir. Başka bir ciddi uyarıyı tanımak çok önemlidir. B9 vitamini alırken folik asit veya folat olsun, B12 vitamini alımını da sağlamak zorunludur. Sorun şu ki B9, özellikle laboratuvar testlerinde tehlikeli bir şekilde yanıltıcı olabilen bir B12 eksikliğinin semptomlarını maskeleyebilir. B12'de bir eksiklik yıkıcı sinir hasarına yol açabilir. Yavaş yavaş bacak gücünü, dengeyi ve genel nörolojik sağlığı bozabilir. Sinir sisteminizi korumak ve hareketliliğinizi korumak için B12'nizin vücudun metilkobalamin veya adenosilkobalamin gibi kolayca emebileceği bir formda olduğundan emin olun. Özellikle 60 yaşın üzerindeyseniz emilim problemleri yaşla daha yaygın hale geldiğinden. 5 vitaminin kötüye kullanıldığında yaşlılarda bacak gücünü yanlışlıkla zayıflatabileceğini bilerek bacak sağlığınızı korumak ve hatta iyileştirmek için nazik, doğal yolları dikkate almak da aynı derecede önemlidir. 70'lere, 80'lere ve ötesine aktif ve bağımsız kalmak istiyorsanız bu hayati önem taşır. Sonunda bu sadece belirli tuzaklardan kaçınmak değil, anlamlı eylemler yapmakla da ilgilidir. Bacaklarınızı kullanmazsanız acı verici bir şekilde doğru olduğunu söyleyerek gerçeği unutmayın. Yürüme, bir sandalye tarafından desteklenen basit çömelme veya merdivenlere tırmanma gibi mütevazı günlük aktivitelerle uğraşmak, kas tonusunu korumak, dengeyi iyileştirmek ve sağlıklı dolaşım sağlamak için hayati önem taşır. Öte yandan hareketten kaçınmak hızlı bir şekilde kas israfına ve sertliğe yol açabilir. Bu da yavaş ama kaçınılmaz bir düşüşten kaçınmak için düzenli aktiviteyi gerekli kılabilir. Diyetinize, özellikle de karbonhidrat alımınıza yansıyan kasvetli bir gerçeği ortaya çıkarır. Şeker ve rafine tahıllarda yüksek diyetler tüketmek genellikle insülin seviyelerini yükseltir. Bu da devam eden iltihaplanma ve kas kaybına yol açar. Yaşlandıkça vücudumuz kan şekeri dalgalanmalarına daha duyarlı hale gelir ve daha fazla bozulmaya neden olur. Ekmek, makarna, tatlılar ve ultra işlenmiş gıdaların tüketimini azaltmak, gücü ve canlılığı korumaya yardımcı olabilir. Ancak birçoğu bu kürtleşmiş alışkanlıkları değiştirmekte zorlanmaktadır. Hayati ama sıklıkla gözden kaçan bir kaynak olan güneş ışığı, sağlığın korunmasında önemli bir rol oynar. Güneş ışığına düzenli, güvenli maruz kalma, D vitamini üretimine yardımcı olur ve genel refah için hayati önem taşıyan ruh halinizi, uyku kalitenizi ve hormonal dengenizi canlandırabilir. Güneşte sadece 15 ila 30 dakika, özellikle fiziksel aktivite sırasında harcamak bir fark yaratabilir. Ancak bu basit uygulamayı ihmal etmek kolaydır.
Magnezyum genellikle göz ardı edilen bir başka temel unsurdur. Kas fonksiyonu, sinir sinyali, enerji üretimi ve D vitamini aktive etmek için hayati önem taşıyor. Ne yazık ki 60 yaşından büyük birçoğu yetersiz kalabileceğinin farkında değil, sessiz acılara yol açıyor. Kabak tohumu, ıspanak ve badem gibi magnezyum açısından zengin gıdaların yemeklerinize dahil edilmesi yardımcı olabilir. Ancak bu formlar sindirim sisteminde daha nazik ve daha iyi emilmiş olduğu için magnezyum glisinat veya malat gibi düşünceli seçilmiş bir takviye gerekli olabilir. Bunların yanı sıra uygun hidrasyonun korunması, kaliteli protein kaynaklarına öncelik vermek ve yeterli uykunun sağlanması eşit derecede önemlidir. Ancak yaşam bu kadar zorlu ve boşaltma hissettiğinde başarılması zordur. İhmal ağırlığı genellikle arka planda sessizce yerleşir ve bir zamanlar verdiğimiz canlılığı aşındırır. Temel prensipler genellikle düz bir şekilde gizlenir. Ancak yıllarca acımasızca ilerledikçe kas gücünü ve hareketliliğini sürdüren kırılgan temeli oluştururlar. Takviyeleri düşünürken dikkatlice basın, etkileşimlerini inceleyin ve aldatma gölgelerinin altındaki gerçek ihtiyaçlarınızı anlayın. Yalnızca vücudunuzun çekirdeğini güçlendirmek için doğal yöntemlere güvenmek, yaştaki karanlığına karşı sessiz bir savunma haline gelir. Hareketlilik, ihmal edilirse kolayca çözülebilen hassas, hayati bir ipliktir. Etiketlerin arkasında gizlenen her zaman görünmeyen tehlikeler ve gizli güdüler konusunda her zaman uyanık olan şüpheyle yaklaşın. Vücudunuzun gerçekte ne gerektirdiğini değerlendirin ve karanlıkta durmadan önce sağlığınızı içten dışa güçlendirmek için saf, ilkel yöntemlere öncelik verin. Bu mesaj sizinle yankılanırsa, gölgelerde gizlenen gerçekleri ortaya çıkarmaya devam edebileceğimizden emin olarak paylaşmanızı ve abone olmanızı tavsiye ederim. Unutmayın, bacaklarınız son kalenin kalıntılarıdır. Onları şiddetle koruyun. Çünkü solma canlılığınızı zamanın gölgeleri boyunca taşırlar. Dikkatiniz için teşekkür ederim ve